Merhaba değerli arkadaşlar. Çorum'un Oğuzlar ilçesi Tekke mevkiindeyiz. Rakım 1100. Bu rakımda ceviz yetiştiriciliği yapıyoruz. Ata ceviz olarak girmiş olduğumuz bu ceviz sektöründe yerli ve milli ürünlerimizi ön plana çıkarmaya çalışıyoruz. Oğuzlar cevizimiz olarak girdik piyasaya ve kalitemizi düşürmeden organik bir şekilde doğal, tamamen dökümü, soyması dahil, kurutması dahil doğal olarak piyasadayız. İnşallah ilerleyen dönemde cevizlerimizin ürünleri de yanında cevizli sucuklarımız, ceviz reçelimiz ve diğer ürünleriyle beraber sizlere sunacağız ve sunmaktayız. Cevizimizin iç yağ oranı çok yüksek. A kalite bir ceviz. İki parmağınızın arasına aldığında kırılan ve bütün çıkabilen bir ceviz türü. Şu şekilde elimle kırabiliyorum ve yine siz değerli tüketicilerimize verebiliyoruz. Bu şekilde kırabiliyorsunuz değerli arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bütün olarak da çıkartabiliyoruz cevizimizi. Cümleden herkese hayırlı günler ve hayırlı işler.